Ha, oh, çek videoyu, çek, oh.
Evet değerli arkadaşlar, Ramazan abi şey yapıyor, ot motoru yapıyor. Baksana burada ateş yakmış şimdi. Evet sayın seyirciler.
Zemberek, zemberek, zemberek yapıyorum.
Zembele gibi yapıyor. Avara kalmış demek ki.
Yo.
Avara kalmadı değil mi o?
Müşterilerin motoru.
Müşteri kim?
Alarm.
Ulan seni tuttum seni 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 seni.
He. Allah Armağan'dan.
Ulan seni tuttum seni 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 seni.
Aferin. Ramazan Usta, aha bu pat pat alsana la oğul. Var ya. Tam senin işine bu işte.
Tamam, çek beni.
Her şeyin zamanı var Hüseyin abi.
Hı?
Çek beni.
Zamanı var.
Evet, görüyorsunuz hareketleri.
Enes Usta.
Görüyorsunuz. Bakın şimdi şu an ne yapacağız? Böyle tutuyoruz.
Evet.
Bekle şimdi.
Hemen Ramazan Usta abi pat pat alsana la.
Bak bunu böyle geri getiriyoruz işte.
He, aferin.
Görüyorsunuz.
Evet Enes Usta burada holamacı oynuyor.
Oylamak yapıyorum ben bunu.
Olamak değil. Bir marka, değişik marka o.
Ne yapayım? Oylamak işte daha.
Dolaman.
Oylamak, oylamak.
Dolamak.
He, dolamak.
Tamam.
Böyle olacak.
Evet Ramazan ustamız kolay gelsin. Teyyar enişte nereden geliyordu?
Gelirim yoluna uğur.
Hastaneden geliyor.
He. Fındıkları toplamış mı acaba ki o?
Fındık az çıkmış.
Kızların yanına geliyorsun değil mi?
He, bitirmiş.
Hı hı.
O. Yemiştir paraları zaten o. Keşke biraz bize de getirseydi. Değil mi?
Keşke. Nerede? Bu ne? Buna hangi akılsız sorun takmış bunu?
Evet değerli arkadaşlar. Harun abimiz ekmek getirmiş. Burada Enes Usta ekmekleri koydu şimdi. Şimdi öğlen ezanı okundu. Ben de fındık topluyordum. Öğlen faydası yaptık Allah'a şükür. İki sıra ocağım kaldı. Ondan sonra öteki parçayı alacağım. Orayı bitirip buraya alacağım. Evin altları duruyor. Bir de çobandere duruyor. Fındık var Allah'a şükür. Harun abiye verelim. Yedekte olsun fındık. Harun abi güzel ahçı olur ha. Var ya cam gibi parlıyorlar hani.
Hı.
Usta bak bak. Duyuyor musun?
Evet.
Ha. Gitti lan. Ha.
Hı.
Şimdi çekiyorlar. Dur bakayım. Ha.
Kendini tut, kendini tut.
Yetmese
<laughs> <laughs> Ramazan ustamız gelmiş. Ramazan usta da çalışa çalışa baksana pantul düşüyor neredeyse.
İçecek almamış mı bana?
Yüzleri aynı bıdık gibi olmuş ha.
Hı.
Bayan bıdığına dönmüş yine. Ramazan ustanın yüzü. Değil mi? Ustamız aşçı olmuş. Kolunun arkasına ne olmuş?
Ya çok olmuş yani.
Yara olmuş. Değil mi?
Hı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün görselimizde bugün günlerden Perşembe ve bugün günlerden Samsunspor diyoruz. Yunanistan takımı ile maç yapacağız. İnşallah hayırlısıyla kazanabiliriz. İlk maçta basit goller sebebiyle yenildik. Yine de aynı hatalar olmazsa yeneriz diyorum. Yeneriz değil mi?
İnşallah.
Yener miyiz acaba? Bir kaza olmazsa yeneriz. Buradan öncelikle Çarşamba'ya gidiyoruz. Kargolar varmış, kargolar, onları arabaya koyacağız. Ondan sonra stadyuma, bu ara bir de Enes de telefonu yemiş, telefonu illaki telefon istiyor. Bakalım uygun fiyata bulabilecek miyiz? Öyle mi? Evet arkadaşlar, artık bir parça alayım da denedik parça. Saat 18:20'de maç var. Stadın haline bakın, yolun haline. Şimdi biz bir saatte oraya varırız. Yapacak bir şey yok. Hatta erken gelseydik iyiydi ama Enes'in telefonu bu kadar uzun sürünce yolda kaldık yolda.
Benim suçum yok.
Daha kaç kilometre var? 10 kilometre galiba. Bir de öldürür bu yol şimdi. Maça giden var, gitmeyen var. Dolmuş yollar. İlla bir trafik kazası var.
Desene şarkı var.
Nerede bu polisler acaba maç günü?
Boşa bak.
Hele taraflara bakın. Müzik mi var hepsinde? Açmayın lan, telif yiyeceğim sizin yüzünüzden, Allah Allah ya. Umarım trafik açılmıştır.
Aa bak şu muhabbet.
Yoğunluk şimdi buradan bitmiş ama ileride illa bir şey var yani. Evet arkadaşlar, sonunda Bolat FM 25 yarım kabinli makinemizi neredeyse bitirdik. Çok azıcık ufak tefek işlemlere kaldı. Ondan sonra Şeylerine biraz yağlarına falan bakılacak. Arka frenlere ayar çekilecek, kontrol edilecek. Biyonları kontrol edilecek. Başka önde cıvatalar sıkı gevşek, onlar da kontrol edilecek. Hayırlısıyla sahibine teslim ederiz inşallah. Yani şu anda kesin bir sahibi yok ama alacağım diye söz veren bir abimiz var. Bakalım gelecek mi? Diğer yandan kabinimiz de bekliyor. İşte o da inşallah hayırlısıyla gider. Evet arkadaşlar, şu anda depodayım. Şimdi Bolat FM 25 motorlar gelmiş. Onları almaya gideceğiz. Ondan sonra da geri geliriz inşallah. Kapı örtülmüş gene, neyse bir çalıştıralım. Efsane kamyonet. İşimizi, gücümüzü, yükümüzü taşıyan, bizim için yeri, benim için yeri çok güzel yeri. Önceden ilk başlarda bilirsiniz, emanet almak için araba alma sıkıntısı yaşıyorduk. Bazen geç kalır diyorduk. Bazen pat patla gidiyordum motor almaya, bazen babamın arabasına, bazen emanet araç buluyordum. Bu da hiç kolay olmuyordu. Artık hazırda bir kamyonet var. Allah'a şükürler olsun. Hemen Tekkeköy'e gidip motoru alıp geleceğiz. Hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Dün iki video paylaşmıştım. Bunlar da videolarda eksik olduğundan, adaletli olmadığından, adil olmadığından dolayı videoyu kaldırdım. Burada benim kanalımda yer yoktur. Burada diğer markanın emekleri vardır, alın teri vardır, çabaları vardır. Bunlara eksik video ile ihanet edemezsin. Eksik video bir nebze eğer bunu bilerek atıyorsam bu da yalancılık oluyor. İhanet oluyor. İşte onu da bilmeden paylaştık ama rakip diğer tarafın videolarını görünce adilliğin olmadığını fark ettik ve bunu kanalımızdan kaldırdık. Neyse, sizlere verdiğim bu rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. İnşallah böyle bir şeylerin olmaması için elimizden geleni yapacağız. Zaten Bolat firması da böyle polemiklere girilmesini asla istemiyorum. Önümüze bakıp işimize odaklanmalıyız. Başkalarıyla polemiğe girmek yerine Çiftçiyi patron olarak göreceksin. Yani çiftçi Ar-Ge'leri falan var. Sorunlarını falan takip edeceksin. Bu sorunlardan dolayı zaten ortaya Ar-Ge çıkar. Yani kendiliğinden sorunun çözümünü, işin çözümüne doğru gider. Eğer işçi muhatap almayıp eksikleri, sorunlara dikkat etmeyip devam edersek ne olur? Üründeki sorunu ortadan kaldırmamış ve de insanların gözünden düşmüş olur bu marka. Marka yani kendi sonunu hazırlamış olur bir nebze. Ama aynı şeyi dünyaca ünlü markalar için söyleyemiyorum. Ama dünyaca ünlü markaların o kadar kronik olmasına rağmen bile çok sattığına şahidim. Mesela Husqvarna 236, Stihl MS 170, FR 480, onlar gibi bir sürü kronik olanları var. Ama isim yaptığından dolayı pek bir şey demiyorlar. Normal karşılıyorlar. Evet arkadaşlar. Kabaceviz'de Sürmeli'nin yanında berber vardı. Adını unuttum. Saç sakal yaptırdık. Akşama zaten Muhammed Yeni Ay kardeşimizin oğlunun askerlik şey var, davetiyesi var, asker davetiyesi. Askere gidecek, bunun için onu da ziyaret edeceğiz. Geçerken bir tıraş olayım dedim. Zaten mağara adamına dönmüşüm. Mağaradan çıkmış gibi. Her neyse, yolumuza devam. Evet arkadaşlar, 2-3 akü aldık. Ondan sonra da köpek maması bakacağız. Köpek maması, sonra da kargoları almaya çalışacağız. Hayırlısı bakalım. Evet arkadaşlar, ladikli tır kardeşlerimiz geldi. Motorları yerleşti. 3 adet Bolat Fm 25 motoru. Bunları hemen şeylerini takayım, sıkayım. Bunları bağladık. Kaportaları serbest bir yere bırakayım, kırılmasınlar. Kaportalarda yeni nesil, yani yeni model kayalı olanlardan. Şimdi doğrudan köye gidebiliriz.
Maalesef Samsun köy gibi serin değil. Çok terledik. Şimdiden de bir saat oldu. Köyü özledik hemen. Hadi geri dönelim o zaman. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Hadi benim düğünümde hale çekelim. Bu yolu geçiyorum. Buralar çok güzel. Kanyalı Tatarlı Camii işte burada. Kanyalı burası demek ki. Bazen buradan geçiyorum. Doğası bir hoş oluyor. Özellikle öbür taraflarda çok güzel. Burada mezarlık var. İşte şimdi bayağı bir yavaşladık. Kocaman bir tümsek yapmışlar. Biri görmese buradan bir uçacak ama.
Evet arkadaşlar, Enes ustamız bacaklarını germiş, ağa gibi oturuyor. Köyün ağası bu, ağası. Fındık ağası buymuş herhalde. Enes ustam nasılsın?
İyiyim.
İyisin de.
Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim Allah'a şükür.
İyi.
Bugün cumaydı, camiye gittim.
Ben de
Allah'a şükür. Sen ne zaman gittin?
Ben oraya karıştırma. Gittim mi gittim.
Gittin.
Evet.
He. Olsun. Gitti ya ona bak.
Evet.
Gittim diyeceğiz, sayacaksın.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani usta şimdi ne getirmiş?
Kelle. Motor götürecek.
Bolat'ın kellesini getirmiş. Gitmiş almış gelmiş. Enes'i niye götürmemiş ki? Enes'siz olmazdı ki zaten. Değil mi Enes ustam?
Bence seni götürmeliyim.
Sensiz olmazdı.
Sensiz olmaz.
He?
Sensiz olmaz. Seni götürmeliyim.
Değil mi? Beni götürmesi lazımdı işte.
Evet.
Yani.
Yani.
Bu patlatları alt kata koyacak, duracak orada. Zamanı gelince tek tek alacak değil mi?
Evet.
Kelleleri gelecek. Biri kabinlidir belki daha.
Bilmiyoruz. Söylemedi usta.
He?
Söylemedi usta.
He. Oraya söylemiştirler. Biri kabinli olsun diye demiştir adam. Değil mi?
Evet.
Güzel görünüyor. Daha güzel. Ramazan'a diyorum al diyorum almıyor. Ha onu. Anca oynuyor orada. Ramazan ustam.
Oynuyor orada.
Oynuyor orada. Hiç.
Harun Usta geldi çarşıdan. Ne yaptıysa.
Tıraş olmuş.
He, tıraş olmuş. Harun ustamız güzel gözüküyor. Sanseciler. Saatler olsun Harun abi.
Tıraş mı olmuş?
He.
Sen niye olmadın?
Fındıktan sonra.
Sen bir tıraş olun cillop gibi oluyorsun biliyor musun?
Olacak.
Şimdi mağara adam olmuş.
Ya. Yani. <laughs> Yani. Katılıyorum. Evet, Harun abimiz bindi arabaya.
Ver seni çekeyim ver.
Gidiyor. Dur.
Seni çek.
Evet. Şimdi Harun abimiz gidiyor. Heh. Evet, garaja girecek. Şimdi seyirciler.
Gel gel gel. Asıl gel.
Dur.
Şuraya gel.
Evet, Harun abimizi çekelim.
Onu çek onu. Arabayı çek.
Ha. Geliyor şimdi. Geri vites attı. Geliyor güzel yine. Evet. Giriyor.
Ramazan Usta
Evet seyirciler, Harun abimiz garaja girecek şimdi. Güzel yine. Ne güzel video yapıyor ustamızı. Ustamız tam damat tıraşı olmuş. Sinek kaydı olmuş. Değil mi Enes? Baksana. Güzel. Damat tıraşını izleyelim. Evet. Garaja girdi. Az beri gel. Ha. Tamam. Şimdi oldu. Ha. Evet değerli arkadaşlar. Kara kuruluğa gitti Harun amca. Sabahın patlatları indirecek herhalde. Güzel yine. Istop etti. Oh. Camları kaldırıyor şimdi. Enes Usta sen de sürsene arada. Baban yaşlanınca kim sürecek?
Sürüyorum ya. Sürüyorum ya.
Sür sür arada sür. Yük getir böyle patpatları git çarşıdan al gel.
Arada sürüyorum. Getiririm.
Tamam mı? Büyüyünce sen koş. Baban yaşlanacak bundan sonra. Dede dayağı olacak. Bak şimdi ne yapıyor?
Kaputu açmıyor.
Kapıda açacak. Ne için açacak?
Orası sıcak oluyor kaputu açmayınca. Fareler giriyor o yüzden.
Hı.
Eğer orası açık olunca soğuk oluyor.
Her şeyi yiyor. Kabloları mabloları değil mi?
Evet.
Onu açmasan kabloları da yer, her şeyi yer.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ya onu düşünmek lazım işte. Abi babana adamın bir şey getirmişti. Fareler girmiş, yuva yapmıştı arabanın içine.
Sen gidiyor musun aşağı?
He?
Aşağı.
He.
Nereye gideceksin?
Oraya.
Nereye? Düğüne mi?
Eğlenceye.
Askeri uğurlama. Hadi gidelim o zaman.
Evet Harun'a. Geldi, kapıyı kapat.
Saat kaç? 7'de giderim. 18-16.
Kapıyı kapat o.